Büyük hayallerle başladı ama işler pek de yolunda gitmedi. En azından şimdilik öyle gözüküyor. Acun Ilıcalı Championship ekibi Hull City'yi aldığında hedefi Premier Lig'ti. Ancak bugün geldiğimiz noktada takım o hedeften giderek uzaklaşıyor. Geçen sezon playoff'un ucundan dönen takım bu sezon küme düşmeme yarışı içindeydi. Hatta siz bu videoyu izlerken ucu ucuna kümede kalmayı başardılar. Günün sonunda taraftarların sabrı tükenmiş durumda. Peki ne oldu? Acun Ilıcalı nerede hata yaptı? Hull City projesi nasıl başladı ve şu an ne durumda? Hepsini anlatacağım. Siz beğenileri attıysanız başlayalım. Hull City bin dokuz yüz dört yılında İngiltere'nin Kingston upon Hull, yani kısaca Hull şehrinde kuruldu. İngiltere'nin doğusunda yer alan ve oldukça ufak bir şehir olan Hull, sadece iki yüz yetmiş bin kişinin yaşadığı bir liman kenti olsa da taraftarlar kulübün başarılarıyla birlikte kulübe oldukça bağlıydı. Kaplanlar lakaplı kulübün İngiltere'nin üst seviyesinde bir başarısı olmasa da iki binlerden beri iyi noktada olduklarını söyleyebiliriz. Kulüp iki bin sekiz yılında tarihinde ilk kez Premier Lig'e yükselirken bu döneme devleri yenerek başladı, ancak iki sezonun ardından asansör takımı haline geldi. Fakat iki bin on üç on altı yılları arasındaki dönem için Steve Bruce'tan bahsetmemiz gerekiyor. Kulübün tarihinde önemli bir yere sahip olan Bruce'un liderliğinde Hull City Premier Lig'e iki kez yükseldi. Kulübün en yüksek lig bitişini elde etti ve tarihinde ilk kez F A Cup finaline çıktı. Finalde Arsenal'a karşı iki sıfır öne geçtiği maçta kupayı uzatmalarda kaçırsa da bu onlara Avrupa bileti kazandırmıştı. Fakat iki bin on dört on beş sezonunda hem Avrupa Ligi'nde playoff turunda elenilecekti hem de Premier Lig'e veda edilecekti. iki bin on altı yılında playoff ile takımı yeniden Premier Lig'e çıkaran Steve Bruce ise görevinden ayrıldı. Bruce'un kulüp sahipleriyle yaşadığı anlaşmazlıklar nedeniyle istifa ettiği iddia ediliyordu. Ancak iki bin on altı yazına gelindiğinde kulüp sahiplerinin, yani Allam ailesinin yönetimi konusunda taraftarlar arasında ciddi bir memnuniyetsizlik oluşmuştu. Özellikle kulübün adının Hull Tigers olarak değiştirilmesi önerisi taraftarları hayal kırıklığına uğratmıştı. iki bin on altı on yedide kulüp son kez küme düşünce toplamda üç kere yükselip çıkmalı dönemin sonuna gelindi. Ancak Hull artık Championship'in bile alt sıra takımı haline gelmişti. Hatta Covid sezonunda son yirmi maçtan önce sekizinci sırada bulunan Hull yirmi maçın on altısını kaybederek sonuncu sıraya demir attı ve üçüncü kademe olan Lig one'a kadar düşen kulübe bağlı bir taraftar bile kalmamıştı. Çünkü herkes bir an önce Allam ailesinden kurtulmak istiyordu. Tabii İngiliz futbolunda bir kulübün alınması iyi yönde de etkileyebiliyor, kötü yönde de etkileyebiliyor. Ancak kesin olan bir şey varsa o da kulübe büyük değişimler geleceği. Hull taraftarı da artık bir değişim istiyordu ve iki bin yirmi iki yılında kulüp yeniden Championship'te mücadele ederken beklenen teklif çok tanıdık bir isimden, Türk iş insanı Acun Ilıcalı'dan gelecekti. Yaklaşık yirmi milyon pound karşılığında anlaşmaya varan Ilıcalı iki bin yirmi iki yılında resmi olarak Hull City'nin sahibi oldu. O dönem Hull City taraftarı için kulüplerinin geleceği adına umut besleyebilecekleri tek şey buydu.
Acun Ilıcalı'yı anlatmamıza gerek yok. Zira Türkiye'de sevenleriyle, sevmeyenleriyle, sunduğu ve yaptırdığı programlarla ve daha sonra kanalı ve yayın platformuyla uzun süredir Türk medyasının en önemli isimlerinden biri oldu. Ancak Acun Ilıcalı sadece bir televizyon yapımcısı değil, aynı zamanda futbol tutkusuyla da bilinen bir isim. Geçmişte Kanal D'de Dünya Kupası muhabirliği yapan ve yaptığı programlarda futbola da yer veren Ilıcalı, özellikle medyada tanınan bir isim olduktan sonra futbolda yatırım yapmaya başlayacaktı. iki bin yirmi bir yılında Acun Ilıcalı'nın aslında futbola ilk girişi Hull City değil, Fortuna Sittard'tı. Hollanda'da bir başka Türk isim Işıtan Gün'ün başkanlığını yaptığı kulüpten Acun Ilıcalı hisse almıştı. Ancak bu macera sadece bir sezon sürmüş ve esas hedefi olan İngiltere'den bir kulüp almak istediğini söylemişti. Tabi esas konumuz Hull City'ye gireceğim şimdi ama onun dışında Acun Ilıcalı'nın başka futbol yatırımları da var şu anda. İrlanda ekibi Shelbourne'e kısa süre sahip olmasının dışında şu anda futbolda üç girişimi var. Biri bildiğiniz gibi Türkiye'de Fenerbahçe'nin as başkanlığı, biri Slovenya'da Maribor'un sahipliği, diğeri de tabii ki Hull City başkanlığı. Şimdilik bugün aslında Hull City tarafındayız ama daha sonra futbol yapılanmasını komple değerlendireceğimiz bir videoda gelecek Acun'un. Hull City yatırımı ile birlikte hem kulüp hem de taraftarlar için yeni bir dönemin başladığını söyleyebiliriz. Acun Ilıcalı kulübü satın almasının ardından yaptığı açıklamalarda Hull City'yi daha yüksek bir seviyeye çıkarmayı ve İngiltere'de Türk bayrağını dalgalandırmayı amaçladığını belirtti. Ilıcalı, Hull City benim büyük bir hayalimdi. Bu güzel şehrin harika taraftarlarıyla birlikte büyük başarılara imza atacağız diyerek taraftarlarla birlikte büyük bir başarı hedeflediğini vurguladı. Onun liderliğinde Hull City'nin yüz yirmi yıllık köklü geçmişi ve taraftarlarının desteğiyle kulüp yeniden eski parlak günlerine kavuşmayı umut ediyordu. Ilıcalı'nın ilk hedefi kulübü küme düşme tehlikesinden kurtarmaktı. Bunun için futbol alanında tecrübelerine güvendiği Tan Kessler'i sportif direktör olarak atadı. Önündeki transfer döneminde iyi kullanarak kadroda değişim yapmayı planladı. Aynı zamanda kulübe küsen taraftarları da stadyuma geri çekmek için bilet fiyatları dahil olmak üzere gençlere daha ucuz biletler, ücretsiz biletler vermek üzere birçok atılım yaptı. on dokuz Ocak iki bin yirmi ikide başlayan Acun Ilıcalı döneminin ilk hamlesi ise Türk futboluna tanıdık bir isim olan Şota Arveladze'nin Grant McKenna'nın yerine takımın başına geçmesiydi. Takım sezonu on dokuzuncu sırada bitirse de Championship'te yirmi dört takımın yer alması onları kümede tutuyordu. Yazın bolca transfer yapacak Hull özellikle Türkiye transfer piyasasından birçok isim getirdi. Fenerbahçe'den Ozan Tufan ve Allahyar, Hatay Spor'dan Adama Traore, Antalya Spor'dan Doğukan Sinik ve Yeni Malatya Spor'dan Benjamin Tete alındı. Bu isimlerin yanı sıra Fulham'dan Jean-Michel Seri, Tottenham'dan Timothy Lotutala, Chelsea'den Xavier Simons, Vitoria'dan Oscar Estupiñán gibi birçok isim dahil oldu. Fakat aralarında Lotutala ve Doğukan Sinik'in olduğu tam yirmi dokuz kişi dışarıya kiralık olarak verildi. Simons başta olmak üzere Chelsea, Arsenal, Brighton, Newcastle ve Crystal Palace'tan kiralık isimler alan Hull, Türkiye'den de bir isim kiralamıştı. O da yine Fenerbahçe'den Dimitrios Pelkas'tı. Hull sezonu iyi başlasa da Eylül ayında ligde ard arda gelen beş mağlubiyetin ardından Şota Hoca ile yollar ayrıldı. Andy Dawson ile kısa süren bir geçiş döneminin ardından takımın başına yeni bir isim geçecekti. Ekranda gördüğünüz Liam Rosenior. Rosenior dönemine geçmeden önce futbola akıl katma yolculuğunda bu tarz videolar için kanala abone olabilirsiniz.
Sezon sonunda Hull'u on beşinci sırada bitirerek güvenli limana getiren Rosenior aslında yeni başlıyordu. Futbolu çok iyi bilen bir isim olan Liam Rosenior geçmişinde beş yıl boyunca Hull'da da forma giymişti. Yani kupa finali, küme çıkma ve düşmeyi taraftar ile yaşamış bir isimdi. Camiayı da bilmesiyle birlikte takımın içinde büyük bir değişim başlatacaktı. Sezon başında Aston Villa'dan Jaden Philogene alınırken Türkiye pazarı da boş geçilmeyecekti ve Trabzonspor'dan Abdülkadir Ömür alınacaktı. Philogene o sezon on iki golle takımın en golcüsü ve en iyi genç oyuncusu olmakla kalmayıp aynı zamanda Rotherham United'a karşı attığı Rabona golüyle de FIFA Puskás ödülüne aday olacaktı. Fakat kulübün en iyi golü olarak seçtiği gol ise Ozan Tufan'ın da onun da tam on golü vardı o sezon. Takımın en önemli oyuncusu ise belki de babası gibi kulüpte oynayan Jacob Greaves'ti. kırk altı maç süren Championship sezonları takımlar için çok değişken maceralara sahip ve Hull için de bu pek farklı değildi. Kimi zaman dördüncülüğe yükselen, kimi zaman on ikinciliğe düşen Hull playoff potasına çok yakın mücadele ediyordu. Fakat son on üç maçta alınan üç galibiyet onları yedinci sırada, yani playoff potasından sadece üç puan uzakta bir noktaya sokacaktı. Sezon boyunca Hull bazen müthiş oynadı. Deplasmanda rakiplerini şaşırttı ama iç sahada istediği kadar etkili olamadı. İşte tam da bu playoff'un kaçmasındaki en büyük sorunlardan bir tanesiydi. Bir de Ipswich Town gibi takımların müthiş bir çıkış yakalaması Hull City'nin işlerini zorlaştırmıştı. Ipswich gol atmaya doyamazken evinde inanılmaz oynadı ve puanları topladı. Hull City ise bazen daha temkinli oynadı ve hücumda rakiplerini zorlamakta eksik kaldı. Bunu neden söylüyorum? Birazdan o kısma geleceğim. Fakat Hull City taraftarları iki bin on yedide Premier Lig'e veda ettiğinden bu yana uzun zamandır böyle bir heyecan yaşamamıştı. Çünkü sürekli playoff'tan uzak, ligin alt sıralarında hatta küme düşen bir takımdan bahsediyoruz. Zaten bu sayede o yıllardan bu yana ilk defa iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda stadyumdaki ortalama seyirci sayısı yirmi bini geçmişti. Bu da aslında taraftarın kulübe ve bu yeni kulüp yönetimine bağlılığını, inancını gösteren bir metrik bence. Kulüp sahibi Acun Ilıcalı taraftarlara destek olmak için ücretsiz otobüsler kaldırıyor. Hatta bazı taraftarları tatil için Türkiye'ye bile götürüyordu. Yabancı yatırım alan birçok kulübün taraftarı satın alanın kültürünü benimseyebiliyordu ve bu ülkemiz için de önemli bir durumdu. Fakat her güzel şeyin bir sonu vardı ve bunun bitiş şekli gerçekten tartışma yaratacaktı. Sezon bittikten birkaç gün sonra Liam Rosenior'un görevine son verildi ve Acun Ilıcalı'nın bu kararı hem taraftarlar arasında hem de futbol kamuoyunda tartışma yarattı. Neticede bir başarı kazanılamasa da takım emin adımlarla ilerliyordu ve gelecek sene için bir şeyler vaat ediyordu. Ilıcalı ise bu kararın ardında oynanan futbol konusundaki fikir ayrılıkları olduğunu söyledi. B B C'ye konuşan Ilıcalı ilk günden bu yana hücumcu bir futbol istediğini ancak Rosenior'un bunu sağlayamadığını belirtirken Liam çok iyi bir koç ve başarılı olacak, genç ve takımı ona sevdiren bir karaktere sahip. Çok fazla iyi noktalar var ancak günün sonunda ben ve ekibim bu kulüp için bir şeyler hayal ediyoruz ve sahada bir futbol stili görmek istiyoruz. Büyük fark nedir söyleyemem. Liam'ın futbol felsefesi çok iyi ve başarılı olabilir ancak gelecek için karakterimize uygun olduğunu görmedik dedi. Bu arada Ilıcalı'nın başarılı olacak ifadesi doğru çıktı. Çünkü bu görevin ardından Fransa'da Strasbourg'un başına geçen Rosenior takımını Avrupa bileti için mücadele eden, hatta Şampiyonlar Ligi'ne bile gidebilecek hale getirdi ve sürpriz olmazsa ligi en kötü yedinci sırada bitirecekler. Peki bu hamle Hull'a bir başarı getirdi mi? Daha kaliteli bir oyun getirdi mi? Ondan bahsedelim.
Aralarında Joao Pedro'nun olduğu birçok isim transfer edilirken hatta Pedro şu ana kadar altı golle takımın en golcü ismi gözüküyor ve altı gol gerçekten düşük. Geçen sezonun kilit isimleri Philogene, Greaves ve Ozan Tufan'ın yanı sıra Jean-Michel Seri ve kiralık gençler Liam Delap ve Fabio Carvalho da takımdan ayrıldı. Takımın başına ikinci Bundesliga'da görev yapmış Tim Walter gelse de Hull City için kabus dolu bir sezon başlayacaktı. Takımın yaz transferleri biraz beklenenden geç gelirken Acun Ilıcalı diğer taraftan Fenerbahçe'ye çok fazla mesai harcıyor ve Hull City taraftarları da bundan rahatsızlık duyuyordu. Bununla birlikte galibiyetsiz başlanan bir sezon ard arda gelen üç galibiyette takımı dokuzuncu sıraya taşıdı. Ancak bunu on üç maçlık bir galibiyet orucu takip etti. Walter ile yollar ayrıldı ve kısa süreliğine Andy Dawson idare etti. dokuz Aralık'ta daha çok asistanlık deneyimi olan İspanyol hoca Ruben Sellés takımın başına geçti ve bir dönem sonunculuktan kurtulup on sekizinci sıraya kadar takımı çıkarmayı başardı. Fakat istikrarsızlık onları yine küme düşme potasına soktu ve son hafta yirmi ikinci sırada girdiler. Burada bir ek bilgi olarak Hull City'nin ulusal kupalarda da ilerleyemediğini ve son dört sezondur hem federasyon hem de lig kupalarında başladığı ilk turda elendiğini de hatırlatmam gerekiyor. Peki bu sezonki düşüşün esas sebebi neydi? The Real E F L'den Rice Evits'e göre üç ana sebebi vardı. Birincisi Acun Ilıcalı'nın yatırım stratejisi. Daha güçlü takımların olduğu geçen sezon için fazla harcama yaptılar ve başarılı olamadılar. Eğer aceleci davranmak yerine bu sezona saklanılsaydı belki başarılı olunabilirdi. İkincisi az önce bahsettiğimiz giden altı ismin yerinin doldurulaması ve takımın tanınmaz hale gelmesi, kısa vadede çok güçsüz hale gelmesi. Üçüncüsü ise daha çok taktiksel sebepler. Çünkü Rosenior'un pragmatik anlayışı yerini Walter'ın kaotik, ağır baskılı ve top kayıplı bir anlayışına bıraktı. Aslında ligin bitimine bir maç kala elli üç gol yemiş olan Hull City geçen sezondan yedi gol daha az yedi. Ancak daha ofansif bir futbol beklemelerine rağmen sadece kırk üç gol atabildiler. Bu da geçtiğimiz sezona göre tam yirmi beş gol daha az demek. Üstelik yenilen elli üç golün yirmi üçü ilk on yedi maçta, yani Walter'ın dönemindeydi. Tekrardan Türkiye perspektifinden bakacak olursak Hull City taraftarlarının söylediği gibi Acun Ilıcalı'nın esas mesaisini Fenerbahçe'ye ayırıyor olması buradaki sebeplerden bir tanesi. Çünkü iki farklı kulüpte de önemli bir role sahip olmak en iyi çabayı gösterseniz bile sizi bölünme konusunda zorlayabiliyor. Aynı zamanda yönetim anlayışında da bazı değişiklikler yaptı ve yanlış bilmiyorsam Tan Kesler'le de yolunu ayırdı. Dolayısıyla projenin başından beri olan bazı isimlerin de ayrılmış olması Hull City'nin düşüşünde önemli bir faktör olarak değerlendirilebilir. Peki günün sonunda ne oldu derseniz, ligin son haftası Hull City kümede kalmayı başardı ve bu eminim ki hem taraftarları hem takımı hem de Ilıcalı'yı rahatlatmıştır. Ancak bu rahatlatma şimdilik yerini şu soruya bırakıyor. Seneye nasıl bir yapılanmaya gidecekler? Çünkü günü kurtarmış olsalar da Premier Lig hedefiyle başlayan bir ligin sonucu ucu ucuna kümede kalmak olmamalıydı. Bunun için de Acun Ilıcalı'nın belki bir karar vermesi gerekiyor. Eğer tüm enerjisini Fenerbahçe'ye aktarmaya devam edecekse o zaman Hull City'yi satabilir ya da orada görevli başka birilerini getirebilir ya da biraz daha vaktini oraya ayırabilir. Tabii kulübü satıp başka bir yatırıma girişmek de bir opsiyon olabilir ancak kulübün değerini kaybetmiş olma ihtimalini de düşünmek gerekiyor. Ben açıkçası Hull City'den kolay kolay vazgeçeceğini düşünmüyorum. Çünkü bir Premier Lig hayaliyle yola çıkmıştı. Ama bence onlardan önce burada anlattığım Wrexham Premier Lig'e çıkacak. Adamlar üç yıl içerisinde üç lig birden yükseldi. Gelin onların daha güzel hikayesine bakalım.